Elazığ'da 14 Şubat Sevgililer Günü için kolye ve çiçek yerine iris fotoğrafına yönelen vatandaşlar, sevdiklerinin gözlerini ömür boyu yanlarında hissediyor.
Çok iyi ya.
Sevgililer Günü'ne sayılı günler kala Elazığ'da hediye alternatifleri arasında farklı bir seçenek öne çıkıyor. Çiftler, klasik hediyeler yerine göz irislerinin fotoğrafını çektirerek tablo, kolye veya kupa bardak gibi objelere dönüştürüyor. Bu uygulama, 6 ay önce fotoğraf sanatçısı Reha Yılmaz tarafından Elazığ'da başlatıldı ve yoğun ilgi görmeye devam ediyor. Fotoğraf sanatçısı Reha Yılmaz, gözlerin şiirlere ve şarkılara konu olan en özel detaylardan biri olduğunu belirterek, "Biz burada gözleri somut bir ürüne dönüştürüyoruz. İnsanlar da bu manevi hediyeyi sevdiklerine sunmak istiyorlar. Özellikle 14 Şubat nedeniyle yoğun bir ilgi var" dedi. Gençlerin genellikle takı ürünlerini tercih ettiğini, daha büyük yaş grubunun ise tablo veya dekoratif ürünleri seçtiğini söyleyen Yılmaz, iris fotoğrafçılığı sektörünün Türkiye'de yeni bir alan olduğunu ifade etti. İris çekiminin göz sağlığına zarar vermediğini vurgulayan Yılmaz, ancak bazı gruplara önerilmediğini belirtti. 3 yaş altı çocuklar, iris gelişimi tamamlanmadığı için çekim yapılmıyor. Son bir yıl içinde göz ameliyatı geçirenler ışık hassasiyeti nedeniyle önerilmiyor. Fiyatların 599 Türk lirasından başlayıp 8000 Türk lirasına kadar çıktığını söyleyen Yılmaz, Sevgililer Günü öncesinde yoğunluktan dolayı 7/24 çalıştıklarını ve siparişleri bir gün içinde teslim ettiklerini belirtti. İris fotoğrafı çektiren Rabia Yılmaz ise hediyesini ailesine vermek için bu yöntemi tercih ettiğini söyleyerek, "Gözlerim dünyaya kapanırken gözlerimin kapanmasını istemediğim için burayı seçtim. Maddiyattan çok maneviyatı önemseyen insanların tercih ettiği bir yer burası" dedi. Elazığ'da hızla yayılan bu yeni hediye trendi, Sevgililer Günü'nde farklı ve anlamlı bir alternatif sunuyor.
Çocuğu olanlar tablo ürünlerini, dekorasyonda kullanmak için tablo ürünlerini tercih ediyor. Tabii çalışanlar mesela biz bu ürünü birçok şeye dönüştürebildiğimiz için kupa bardaklar ya da işte bunun baskısını alınabilecek ürünleri tercih edebiliyorlar.
Biz de çekimler hakkında bilgi vermiş olayım. Biz 3 yaşından küçük çocuklar için çekim gerçekleştirmiyoruz. Bu çekimin göz sağlığına herhangi bir zararı yok. Fakat bir ışık kullanıyoruz ve 3 yaşından önceki çocuklarda iris gelişimini de henüz tam tamamlamamış oluyor. Bu sebepten çekimlerimiz 3 yaşından itibaren başlıyor. Bir yıl içerisinde bir operasyon, göz operasyonu geçirmiş kişilere de tavsiye etmiyoruz. Işık hassasiyeti oluşabileceği için. Onun haricinde bir zararı yok. Portre çekiminde kullanılan ışığın aynısını kullanıyoruz. Hatta daha düşük bir ışık. Çektiğimiz cihaz özel, öyle diyeyim. Şimdi sektör yeni zaten. Dünyada yeni, Türkiye'de çok çok yeni. Bu da tabii yeni bir hediye arayışı. Böyle sıradanlıktan kurtulmak isteyenlerin tercihi oluyor. Takı ürünlerine bu ara bayağı talep var diyebilirim. 599 TL'den başlıyor takılarımız. 14 Şubat'a özel bir kampanya yaptık. Tablolarımız da 1799'dan başlıyor. Takı ve tablo bu fiyatlardan başlayarak böyle işte 4 kişilik, 5 kişilik aileler büyük tablolar için 7-8 bin liraya kadar çıkabiliyor. Yaklaşık böyle bir 3 katı bir yoğunluk farkımız var. Biz de tabii şöyle söyleyeyim, bütün ürünleri kendimiz üretiyoruz. Takılar, tablolar hepsi burada üretiliyor. Bir gün içerisinde ürünü teslim etmiş oluyoruz. 14 Şubat dolayısıyla böyle 7/24 çalışıyoruz diyebilirim. Sabah çektiğimiz fotoğrafları akşamında takı olarak teslim etmiş oluyoruz. Tablolar için de neredeyse bir günlük bir baskı süremiz var. Onu da bir gün sonra teslim etmiş oluyoruz. Bizim için çok ilginç çünkü çektiğimiz her göz birbirinden başka olduğunu görebiliyoruz. İnsanlar da kendi gözlerini, birbirine bakan gözlerini ilk defa burada ne kadar farklı olduğunu görüyor. Biz tabii her yaptığımız çekimde bir başka mucizeye tanıklık ediyoruz.
Bu konu hakkında çok fazla uzun söyleyecek cümlelerim yok aslında. Herkesin sevgili kavramı farklı. Benimse sevgilim ailem. Herkes sevgilisi için uğraşırken ben de ailem için uğraşmak istedim. Gözlerim dünyaya kapanırken kapansın istemediğim için burayı tercih ettim. Hiç görmedim. Önünden geçmiş olduğum bir dükkandı ve dikkatimi çekti. İçeriye girdiğimde çok güzel gözler gördüm ve kendi detaylarımı da gördüğüm zaman bunun insanlara çok güzel bir anı biriktireceğini ve çok güzel bir hediye olacağını düşünerek burayı tercih ettim. Yoğunluğu da fazla, maneviyatı yükseklik olan insanların tercih etmiş olduğu bir yer aslında. Maneviyat, maddiyata çok önem arz etmeyen insanların kapısını çaldığı ve güler yüzle karşılandığı bir yer. O yüzden kesinlikle herkesin tamamen maddiyattan çıkıp manevi değerlere önem vermesi gerektiğini düşünüyorum. Aileme hediye edeceğim.